Merhaba sevgili oğlaklar. Bu sabah uyku ihtiyacınız her zamankinden fazla olabilir ve güne geç başlayabilirsiniz. Öğleden sonra enerjinizi toplamanız mümkün. Hızlı bir şekilde günlük işlerinizle ilgilenebilir, akşam için de keyifli bir program yapabilirsiniz. Bugün yirmi bir Eylül iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay ilk dördün fazında. Yeni ayda başlayan bazı girişimler ve düşünceler biraz daha görünür hale gelebilir. Çevremizden bazı işaretler gelmesi de mümkün. Ay sabah saatlerinde Başak Burcu'ndaki Güneş'le kare, Aslan Burcu'ndaki Mars'la üçgen açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuz oldukça yüksek olabilir ve kendimizi ifade etmek, ispat etmek ihtiyacı hissedebiliriz. Karşı cinsle olan ilişkilerde çatışmalar olabilir, dikkat etmeliyiz. Ay saat on ikide boşluğa girecek. Öğle saatlerinde günlük işlerimiz yavaşlayabilir ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Rutin işlerle ilgilenmek, dinlenmek daha doğru olabilir. Saat on beş otuz üçte Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Daha ciddi ve kararlı enerjiler bizi görev ve sorumluluklarımıza yöneltebilir. Ruhsal olarak karamsar ve melankolik hissedebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz